Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda elimde kalan penye ipleri değerlendirmek adına yaptığım bardak altlıklarının yapımlarını anlatmaya çalışacağım. Bardak altlığımızın boyutu 11 santim. Aynı modelden nihale de yapabilirsiniz ya da dekor amaçlı suplalar yapabilirsiniz. Bu modelimizin boyutu da 19 santim. Bu boyutları kullanarak daha önceki videolarımda detaylı anlatımı mevcut. Penye ipten çanta yapmıştım. Ekranın linkini ekleyeceğim. Dilerseniz çanta olarak yapabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde bardak altlıkları, suplalar hazırlayabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Sihirli halka yaparak başlıyorum. İpim orta kalınlıkta ve esnek bir ip. 7 numara tığ kullanıyorum. İpinizin kalınlığına göre tığ numaranızı değiştirebilirsiniz. İpimi elimin üzerinden bir tur döndürüyorum. Ve halkamı sabitledim. Kısa kalan ipi elimizden bırakmıyoruz. 5 tane sık iğne yapıyorum halkamın içine. 1 2 3 4 5. Bu modeli yaparken çok kalın olan ipleri tercih etmezseniz daha iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Tamamen kapatmıyorum. Şurada biraz boşluk kalacak şekilde bırakıyorum. İlmeğimi biraz esnettikten sonra ilk başladığım sık iğnenin tepe noktasından ilmeğimi geçiriyorum. Tığımla ilmeğimi alıp arka kısma geçirdim ve elimizde bu şekilde açtırıyorum. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi ikinci sıramızda modelimizin yapımına geçeceğiz. İlmeğim, tığım arkadayken tam şu noktadan başlıyorum. Tığımdan çıkartmıyorum. Boşluğumuza batıyoruz. 1, 2, 3 tane ilmek varken ilmek aldım ve üçünü bir çıkardım. Tekrar aynı battığım noktaya, bir sonrakine değil, aynı battığım noktaya tepe noktasından bir kez daha tığımdan çıkartmadan tekrar ortadaki boşluğa batıyorum ve arkadan ipimi alıyorum. 3 tane ilmek oldu. Tekrar ilmek aldım ve içinden geçirdim. Tepe noktasına, bir sonraki tepe noktasına tekrardan aynı işlem yapacağız.
Çıkardım. Aynı battığım tepe noktasına bir kez daha bu şekilde ilerliyoruz. Bir sonraki tepe noktasına tekrardan çift batacağım. Çift batarak ilerliyoruz. İlk başlangıç noktasına gelene kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldiğimizde 10 tane aynı işlemi yaptık burgu modelimizi. Şimdi şurada yatay görünen kısma tekrar çift batacağız. Önden aldım ve arkadan aynı şekilde aldım. 3 tane tığımda ilmek aldım. Tekrar orta kısma aynı yaptığımız işlemi yapıyoruz. Toplamda bu sırada 12 tane burgu modelimizi oluşturmuş olduk. Şimdi 3. sıraya geçeceğiz. Birleştirmemizi, gizli birleştirmemizi yaparken ilk tepe noktasına değil, şuradaki tepe noktasından tığımı geçirdim. İlmeğimi gevşeterek arkaya alıyorum ve bir zincir çektim. Elimizle bu şekilde düzleştiriyoruz. İpimizin olduğu noktanın hemen şu noktadan, şuradaki tepe noktasından başlıyoruz. Tekrar tığımdan çıkarmadım. Orta göbek kısmına batmıştık. Şimdi şuradaki hemen alt kısmındaki burgumuzun altından şu şekilde dış kısma çıkartıyorum. 1, 2, 3 ilmek varken ilmek aldım ve üçünün içinden bir çıkardım. Bir sonraki tepe noktasına ve alt aşağıda batacağımız noktamız bu sefer şurası. Az önce şu noktaya yapmıştık. Tam şu noktadan bir tane yaptım. Aynı tepe noktasına bir kez daha, bir sonraki tepe noktamız ve aşağıdan batacak olduğumuz noktamız, tek, çift, tek, bir sonraki tepe noktasına çift yapacağız. Aynı tepe noktasına bir tane daha.
Elimizle örgümüzü açtırırsak bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak bu sıramızı tamamlayacağız. İlk başladığımız noktaya geçip bir üst sıraya geçişini yapacağız. Alttan kalan kısa ipimizi de örgümüzü yaparken şu şekilde altından tutarak yürüterek örgümüze devam edebiliriz. Hem ortadaki boşluk kısmımızda açılma olmaması için hem de iç kısımda temiz bir görüntü elde edebilmek adına ipimizi yürüterek altından örgümüze devam ediyoruz. Tekle başladık. Tek çift tek çift yaparak devam ettik. En son kısımda tekrardan çift yapacağız. Tepe noktasına battıktan sonraki bir sonraki yatay olan kısma tığımla alıyorum ve arkadan şu şekilde ikisini birden ve tığımdakiyle üçünü birden tığımı aldıktan sonra alt noktada batacağımız modelimizi oluşturacağımız yerimiz. Aynı noktaya bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde tekle başlamıştık, çiftle bitirdik. Aynı şekilde sıramızı takip etmiş olduk. Şimdi bağlama noktasında ilk tepe noktamız değil, bir sonraki tepe noktamızdan ilmeğimi tığımla arkaya geçiriyorum ve sıkıyorum. İpimi çekerek ilmeğimi küçülttüm ve bir zincir çektim. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Tekrar ipimin olduğu noktadan hemen tepe noktasından başlayacağım. Ve alttaki kısmımız. Bu noktada bir tane çift yapıyorum. Aynı tepe noktasından bir kez daha çiftimi yaptım. Bir sonraki tepe noktamız, bir sonraki tepe noktamız, bir sonraki tepe noktamız. Buraya çift yapıyorum. Aynı tepe noktasına iki tane. Elimizle her sıramızda bu şekilde açtıracağız. Çift, tek, tek, çift, tek, tek, çift, tek, tek olarak sıramızı takip ediyoruz. İlk başlangıç noktasına gelene kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde çiftten sonra bir tekimizi yaptık. Diğer tekimizi de şu kısma yapacağız.
Yatay olan kısma bir tane daha ve arkadan şu şekilde tığımızı alıyoruz. Aşağıdaki noktadan aynı işlemi yapıyorum. Sıramızı birleştirirken ilk modelimizden değil ikinci tepe noktasından tığımı arkaya geçiriyorum. Ölçümüzü ölçelim tekrardan. 11 santim oldu. Siz daha büyük, dediğim gibi bu modelde daha büyük boyutlarda yapmak isterseniz beyaz çantamı linkini eklemiştim. Oradan seyrederek sayılarınızı büyütebilirsiniz. Bardak altlığı için bu kadar yeterli olacaktır. Dilerseniz burada ipimizi arka noktadan şöyle şuralardan yaklaşık keserek bitirebilirsiniz. Görüntümüz bu şekilde. Ben bir sıra ilmek kaydırma yaparak bitirdim. İlmek kaydırma yaptığımız noktaların hangi noktadan başlayıp bittiği belli olmasın diye şimdi bu işlemi göstereceğim. İpimi bu noktadan kesmiyorum. Yaklaşık şu şekilde yaptığımız örneğin üzerinden 5 tur 1, 2, 3, 4, 5 tur döndürdükten sonra şu noktadan keseceğim ve kısa kalan ipimi çekerek çıkartıyorum. Dediğim gibi ben bunu ilmek kaydı bir sıra daha ilmek kaydırma yapmak istediğim için bu şekilde yapıyorum. Şurada sıranın takibini sağlamak adına şurada başak modelimiz VV şeklinde takip eden sıramız şurada tek, bunu da aynı şekilde hemen bir gerisinden arkadaki noktayı ve tek olan ipimizin gerisinde kalan kısımdan tığımı geçirdim ve tığıma ipimi alarak içinden geçiriyorum. Kestiğimiz ipimizi şu şekilde sıramızın takibinin devamını sağlamış olduk. Dilerseniz sadece bu kadar yaparak ipimizi şuradan düğüm atarak iç tarafta gizleyebilirsiniz. Ben bir sıra daha ilmek kaydırma yapacağım. İpimin olduğu yerin gerisinden tığımla ipimi aldım. Bir sonraki tepe noktasından ipimi aldım ve içinden geçirdim. Bir sonraki tepe noktasından ipimi aldım, içinden geçirdim.
Tepe noktalarından ipimizi alarak içinden geçiriyoruz. Bu şekilde ilmek kaydırmalarımızı ilk başladığımız şu noktaya kadar devam edeceğiz. İlmek kaydırmalarımı yaptıktan sonra elimle şu şekilde esnetiyorum. İçe doğru toparlanma olmaması için. İlk ilmek kaydırmaya başladığımız nokta şurada oluşan boşluk kısmı var. Şu kısma kadar, bir gerisine kadar ilmek kaydırmalarımızı yaptık. Kısa kalan ipimizi çekebiliriz. İlk başladığımız ilmek kaydırmanın altından tığımı geçirdim ve kısa kalan ipimi alıyorum. Tek çizgimiz oluştu. Şu noktadan devamını sağlamak için tığımı geçirdim ve başak modelimizin devamını bu şekilde sağlamış olduk. Arkadan ipimizi keserek düğümleyebiliriz. İpin altından yürüterek gizleyebiliriz. Modelimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.